Teyzeciğim, saatler olsun, nasılsın? Mutlu musun?
Çok. <laughs> Ya, İstanbul'a gitmem de burada oturdum. On sene geçti. Ben de bak.
Ne güzel, saçların da kesiliyor. Çok güzel oldu.
Hepsi. Çamaşırımıza getirirler, kendimiz alıyoruz. Çarşılarda geziyorum. <laughs> Ya tek kızım var.
Keyifler yerinde mi?
Ben de Bafralıyım. El Davut köyündenim yavrum. İstedim yere salıyorlar.
Saçlar çok güzel oluyor. Ne diyorsun?
Güzel, çok. <laughs> İyi bakıyorlar, sağ olsun çok.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda yetmiş beşinci yıl Bafra Huzurevi'ndeyiz efendim ve yanımda da H K Kuaför'den Hüseyin Bey var, Muradiye Hanım var, Asya Kuaför var. Efendim e, dün H K Kuaför'ün ikinci yıl kutlaması vardı. Peşine de bu etkinliği anlamlı bir olayla taçlandırmak istediler. O yüzden de bugün burada yaşlı bakım evinde efendim yaşlılarımızla ilgilendiler. Onların bakımlarını gerçekleştirdiler. Kuaförlük yaptılar efendim burada da. Burada da yaşlarımız da sağ olsun alkışlıyorlar. Evet, Hüseyin Bey'den düşüncelerini almak istiyoruz. Hüseyin Bey, öncelikle tebrik ederiz bu güzel organizasyon için.
Evet, e, Ayşe Hanım teşekkür ederim. Evet, dün e, ikinci yılımızı kutladık e, ve bunu biraz daha anlamlı bir hale getirmek için bugün de Bafra Huzurevi'ne geldik. E, burada güzel bir çalışma yaptık, güzel bir organizasyon hazırladık. Buradaki e, yaşlı misafirlerimizin e, gününü güzelleştirmeye çalıştık. Biraz daha anlamlı bir hale getirmeye çalıştık ve burada da şunu söylemek istiyorum aslında. Bu organizasyonu e, bundan sonra da e, yaklaşık yani iki ay gibi bir süre içerisinde sürekli tekrarlayacağız.
E, yani bunu bir alışkanlık haline getirmek istiyoruz.
Çok duygulandık. Öncelikle e, Hüseyin Bey'e bize böyle bir şey vesile olduğu için, ben çünkü hep yıllardır hayalimdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok güzeldi, çok duygulanlar geçirdik. Yani onlara hizmet etmek, ellerini öpmek, yanlarında olmak çok mutlu edici bir şeydi yani. E, bunu da ben her ay artık bu vesile olduğu için her ay gelmek istiyorum. E, bu kadar yani, çok duygulandığım için konuşamıyorum da ama Hüseyin Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz böyle bir şey vesile olduğu için.
Siz neler söylersiniz?
Ee, şöyle, öncelikle Hüseyin kardeşime, H K Stüdyo'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon yaptı. Hep istiyorduk. Ama biz biraz e, geri planda kaldık ama çok e, sevindim. E, katıldık. Her zaman katılırız, her zaman. E, kim gelirse buraya e, biz de geliriz tabii ki ama genç kardeşlerimiz geldiği sürece biz de arkalarında her zaman varız. Çok mutlu olduk. Hep istiyordum. Çok tatlı teyzelerimiz. Çok teşekkür ederiz.
Erkekler katındayız efendim. Yaşlılarımız var burada da. Hem de yanımda erkek kuaförü Ferdi Bey var. Siz neler söylersiniz?
Ee, hani şu anda yaşlarımıza şöyle bir güzel bir hizmet verdiğimiz için mutluyum. Hani gururluyum ve e, böyle projelerimizin devamını getirmeyi düşünüyorum. Hani gayet memnunum şu anda.
Güzel oldu. Efendim siz bir şeyler söyler misiniz? Saatler olsun.
Hani?
Saatler olsun. Güzel oldu saçlar.
Sağ olun.
Mutlu oldunuz mu?
Çok güzeldi yaptınız yapacağınızı. Çok güzeldi.
Saatler olsun.
Sağ olun. Çok güzel yaptı. Çok güzel baktı. Sağ olsun.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Elinize sağlık. Yaptınız.
Mutlu oldunuz mu?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.